Bak bağırmayın sakın ha.
Ama bunlar Hakan kaybetme ya, tamam mı?
Ya hadi da ya.
Hadi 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 hadi. Tamam. Hadi çek.
Az delikanlı ol ya.
Ben nokta atacağım şimdi.
Senin sıçtın kolumun ağzına.
Şerefsiz.
Bir dakika dur.
O neydi öyle? Sanat sanat iş yapıyorum sanki askeri günlerim aklıma geliyor.
Elim ağzına. Selim harbi ne yaptın reis? Baksana şuna ya. Aa, Hakan. Şuna bak. Çek oğlum çek.
Alayım size hanımefendi böyle.
Çıkıyor mu? Çıkıyor.
Aç telefonu açar bakmazsınız ha.
Bak ne yap? İbne.
Aç bakayım öyle. Aç böyle.
Ama kusura bakma biraz sana. Geçiyor.
Aç elini.
Kafaya vurma lan.
Tabii canım tabii. Alo deyip. Ya 2 2 gel.
Ya.
Şöyle.
Ya Hümeyra.
Alo deyip bakmazsınız.
Bak kafanı beşe böleceğim ha.
Ha. Aç. Bura bura. Dur dur. Oğlum yağlarım eridi vallahi. Gel lan buraya. Gel buraya. Elini çekiyor bak salak.
Çek lan senden korkan ne olsun?
Güzel o bizde. Tamam o benim savaşlarım.
Ki güzel o bizde.
O bizde mi?
Vurmadım lan manyak hadi yürü.
Hayır, bana ne?
Allah'tan kork lan.
Tamam bitti işte gel.